Abi çok yavaş gidiyor ya.
Yüzle gidiyor galiba.
Senin Porsche'la bir bassak üç yüz şurada.
Burada var ya, burada böyle basacaksın. Ben ceza versiyonunu çalabilirim buradan yani.
Ha işte.
<laughs> Güzel olmuş ama. Da gerek var mı işte? Öyle de bir durum var. Ama yapacak bir şey yok. Hani yapmışlar. Dinlenir yolda.
Abi bu Beşiktaş marşı ya, Beşiktaş. Ben de Fenerbahçeliyim. Ben
<laughs>
Artık herkes kutluyor abi şampiyonluğu ya.
Adam Fenerbahçeliymiş. İlk bu mesleğe Fener bayrağı satarak girmiş. Bakmış şampiyonluk gelmiyor. <laughs> Galatasaray'a dönmüş abi.
Bizi veremediler sata
Adamsın abi. <laughs> Kolay gelsin.
<laughs> Garip bir konuya ağlayan kız.
Evet. Kahve söylerken
Evet.
Abi bunun videosu var.
Biraz değişik.
on kere on kere yazıyorum ki on kere yazıyorum ki pipet pipet sokabileceğim bir şey gönderin diyorum. Ya ben onu bardakta içmek istesem zaten evde yapar bardağa koyarım. Pipet böyle içince döküyorum. Pipet sokabileceğim bir şey istiyorum ya.
Çok kötü ya.
<laughs> Çok haklı bir isyan ya. Pipet sokabileceği bir şey istiyor. Bunun kıza bardakla niye gönderiyorsunuz ya? Tüh.
Seni çok seviyorum.
Ay.
Ay yandı geri.
Üfleyemedim bu koca karılık var ya.
Baba.
O nasıl ya?
Ne yapıyorsun babaanne?
Allah Allah.
Sönmüyor abi mum.
Evet, niye sönmüyor?
Lan bu kadına yapılacak şaka mı? Şimdi nefesi bitecek kadını niye böyle bir şaka yaptınız ya?
Babaannem.
Kız o şey ışık satıyor.
Mumların bile olay.
Öyle dedim kaç kere böyle oturuyorsun bana Beyza.
Bütün pastayı mastayı tükürükledin ya teyze.
Üfledi.
Vallahi yenmez. Artık.
Bitti herhalde.
Bitti mi? Allah Allah, bu nasıl işti kız?
Evet, daha
Kaç yaşına girmiş? Mutlu yıllar dileyelim ona da.
İstanbul alanında yabancı uyruklu üç kadının cinsel organından yüz yirmi parça halinde toplam altı kilo yirmi sekiz gram altın ele geçirildi.
Nasıl oluyor bu?
altı kilo yirmi sekiz gram. üç kadının cinsel organında yüz yirmi parça halinde altı kilo yirmi sekiz gram.
Bir külçe ne kadar abi?
altı kilo yirmi sekiz gram. O yirmi sekiz gram harbi ekstra olmuş. altı kilo.
Bir kiloymuş abi bir külçe.
Ha yirmi sekiz gram bir tık. Kişi başı iki, iki külçe almış. Bir dakika. Kişi başı iki külçe.
Nasıl yakalanmışlar bir de?
<laughs>
Ha. Nasıl peki bunu sokmuşlar ya? altı kilo yirmi sekiz. Külçe haline sokmamışlar ki dostum.
Nasıl sokmuşlar?
yüz yirmi parça ne abi? Nasıl yapmış o yüz yirmi parça?
Baksana yüz yirmi parça halinde toplam altı kilo yirmi sekiz gram olmuş. Sen sen götüne çeyrek altın sokarsın dostum. <laughs> Sen, seninki daha aynı öyle. Ronaldo Beşiktaş'ta. O haberi ben verdim. Taşak geçmişler yine ama görürüz. Sinop'un Bolamcık köyün. Sinop'ta öyle bir köy yok. Valla ilginçmiş ya. Ronaldo haberine bakalım. Ronaldo haberine bakalım seriden. Cristiano bu beş kulüpten birine transfer olabilir. Sporting, Al Ahly, Los Angeles, Chelsea, Beşiktaş. Ole Gunnar Solskjaer takımın başında olması sebebiyle Cristiano Ronaldo Beşiktaş transfer olmaya sıcak bakabilir. Bak ihtimallerin ihtimallerinden bahsediyor.
Nasıl sızmış abi bu torbaya Beşiktaş?
Şimdi şöyle, Chelsea almaz. Bence de almaz. Chelsea çünkü Osimhen'i alacak gibi duruyor.
Almaz evet.
Niye Ronaldo'yu alsın? Osimhen'i alır.
Ha.
Tamam mı? Los Angeles'a gitmek ister mi emin değilim. Amerika'da Messi var.
Orada Messi var, çekinebilir.
Şimdi adam diyebilir bir rahat top oynayayım amına koyayım. Yeter Messi ile aynı ligde olmaktan sıkıldım diyebilir. E, Al Ahli zaten şu anda Arabistan Ligi'nde. Buradan bu, bu takıma kalsa burada kalır.
Kalsa kalır orada kalır.
Buraya da gitmez.
Aynen.
Sporting'e döneyim ben ülkemde bitireyim dese Sporting bir ihtimal, diğer ihtimal de Beşiktaş zaten.
Abi Al Hilal iki yüz milyon dolar teklifte bulunmuş.
Al Hilal iki yüz milyon dolar teklifte bulunmuş. Oğlum zaten şu anda kulübüne kaç paraya gitmişti bu adam?
Çok pahalıya gitmişti ya.
iki yüz milyon dolar teklifte mi bulunmuş?
Evet. Al Nassr'dan Al Hilal. Bunlar rakip takım.
E peki ben bir şey soracağım. Beşiktaş'a gelirse buna kaç para vereceğiz ya? Mesela?
Kaç çıkar abi senden?
Benden bir şey çıkmaz benden buna.
Rahmi Koç dedem getiremez mi ya bunu?
O biraz zor getirir gibi ya. Ya getirmek istese getirir de oğlu çok harcama yapıyor abi Rahmi Koç'un. <laughs>
<laughs> Değil mi? Onda da öyle bir şey.
Sorumsuzluk var abi yani. Bıraksa adam bize getirecek normalde bunu. <laughs> Bütün ekonomi, aile ekonomisini çok etkiliyor yani.
<laughs>
O yüzden Fenerbahçe'den istifa etsin dememin sebebi de bu benim zaten. Neyse. Osimhen roman havası oynuyormuş.
Nasıl gitsin abi adam bu kulüpten?
Ya ne alaka ya?
Nasıl abi? Nasıl? Ne alaka ya?
Ne gerek var ya? Tamam inandık oğlum ya.
Ne diyorsun abi bu duruma?
Abi ne diyeyim ki yani? Ne diyeyim ki yani?
E gidecek diyor. Nasıl gitsin şimdi bu adam?
E gidecek görürsün, bunu kabul et, şey yaptılar, anlaşıyorlar.
Golü de kızı anons etmiş abi. Kalsın diğer şey yapıyor vallahi bizimkiler.
Tamam da gidecek birkaç sene sonra tekrar gelir. Ama bir iki sene falan yok yani bu adam. Gitti, haberin olsun.
Bence de gider.
Gidecek abi, gitmeme ihtimali var mı ya? Siz ne yapıyorsunuz? Anlatın bakalım.
İyiyiz abi, bir şey yapmıyoruz.
Ah be, hiç haberin yok.
<laughs> Bu ne oğlum, bu ne lan? Nasıl bu kadar aynısı?
Çok iyi yapıyor ya.
Eş dost biz gama düşeceğiz.
Ahmet Kural duymaz.
Sen durma koysak içeceğiz.
Hadi kalk gidelim hemen şu anda, kapa telefonunu bulamasın arayan da. Açarız radyoyu, yolları biz oraya.
İyi gelmez mi hiç deniz havası? Daha iyisini yapıyorum.
Seçemem ya.
Bu ne ya? Sıla'nın algoritmasına mı girdik biz? Niye hep Sıla geliyor?
Ne oluyor? Kendi kendine mi oynuyor?
Evet, kendi kendine gidiyor.
Hiç haberin yok eş dost. Seçemem ya.
Allah Allah.
Hele bir yoruma denk geldim. Dur ben sadece. Evde otur da çocuklarına bak. Evde otur da çocuk.
Ben dışarı çıkamam mı? Ee? Ya işim varsa dışarıda?
<laughs> Oğlum sokakta bağırıyor.
Ah be, hiç haberini seçemem
Allah Allah.
Allah Allah.
ya.
Sıla'dan çıkamıyoruz mu abi?
Çıkamadım valla.
Çıkamıyoruz vallahi.
Aha. Sıla'ya geri mi dönsek ya?
Oğlum nasıl bir algoritmaya giriverdik? Bir anda girdik ya bu algoritmaya. Bir anda bizi ittirdi şuraya ya algoritma.
Kafam deli gibiyim Kanye. Senin işin yalan dolan. Attı kalbim rampa papam.
Bu ne ya?
Atar kalbim rampa papam. Otu ister canım Amsterdam.
Bir soru soracağım, iyi düşünün. Size de soruyorum soruyu. Baba ile oğul yolda giderken trafik kazası geçiriyor. Baba orada hayatını kaybediyor. Çocuksa hastaneye kaldırılıyor. Hemen doktor gelip bakıyor ve diyor ki bu benim çocuğum. Bu nasıl mümkün olabilir sizce?
Nasıl abi?
Nasıl mümkün olabilir? Ölen adamın babası yani çocuğun dedesi doktordur.
Yüzde birmiş abi bak.
Ee,
Mümkün olamaz.
Mümkün olabilir. Bir fikrin var mı?
Yok.
Annesi de olabilir.
Bir. <laughs> Cevabı düşünün, yorumlara yazın.
Ya söylesene.
Cevabı yorumlara sabitleyeceğim.
Oğlum salak mısın sen? Ya ölen adamın yani ya çocuğun dedesi doktor ya da annesi doktor. Annesine gidiyorlar.
Annesi mantıklıymış.
Mısın?
Doğru.
Bana bak. Ne var? Topuklu ayakkabım. Topuklu ayakkabım var. Tutar seni, tutar. Tamam, korku hissetme. Korku hissetme. Bana bak. Bak. Uyu. Derin Daha derin uyuyorsun.
Aa.
Aynen. Gözlerini açtıktan sonra söylediğim her şey otomatik bir şekilde gerçek olur. Gözlerini açabilirsin.
Biz de yapak şunu ya.
Aynen. Elini böyle yap.
Ben bu abiye mail atayım mı?
Senden de bir kuş çıkacak. Kuş çıkıyor. Bak, ta- takip et parmağınla. Hangi renk? Aynen. Ne yapıyor? Şu an bak o kuş ne yapıyor biliyor musun? Ejderhaya dönüyor bak. Neye benziyor?
Hani abi ejderha kuşu göstersenize ya. Şaka.
Abi ben buna inanmıyorum. Ulaşayım mı istiyorsan?
Bak sana doğru geliyor. Ağzını açtı sana doğru.
Sen buna inanmıyorsan Korzay Bey'e ulaş. Korzay Bey'e de ki biz de sizinle yayın yapmak istiyoruz de.
Ulaşıyorum abi.
Buna inanmayan arkadaşlarımı ben yapacağım.
Tamam.
Ben kendim yaptırmam ama.
Ercan abi de inanmıyor. Noel dayı da inanmıyor.
Ercan abini de getir. Ondan Mısır tanrıçesi yapalım.
Sana doğru geliyor. Alnına değdiğinde uyuyorsun. Uyu. Evet.
Mesela İngilizce konuştursun, Çince konuştursun.
Evet.
Ben buna inanmıyorum ama.
Evet. Neden? Bak.
Neden? Uyu!
Uyu. Derin uyu. Daha derin uyuyorsun.
Ya, ya yalan ya.
Sen bir Çinlisin artık, Çince konuşuyorsun. Sadece Çince.
Çok kolpa koktu.
Çan Çin Çon, Çinli olduğuna inanıyorsun. Sen bir Çinlisin. Gözlerini açabilirsin. Ne, nasıl hissediyorsun kendini? Nasıl hissediyorsun kendini? İşte dil uyduruyor zihnin, anladın mı? Zihnin dil uyduruyor. Bilinçaltının ne kadar kolay yönlendirilebildiğini görmek ister misin? Videoyu sonuna kadar izlersen nasıl yapıldığını sana da anlatacağım. Önce bir videoyu izleyelim. Şimdi bir çizim yapacaksınız ama bu çizimi yapmadan önce zihninizi tamamen boşaltın. Zihninden bu çizimi geçirmeni istiyorum, tamam mı? Basit bir görsel çizebilir misin şimdi?
Herhangi bir şey.
Herhangi bir şey, aynen.
Ne abi bu?
Bir ev çizdiniz değil mi? Bir çizimin zihninize ekilmiş olan bir telkinle bağlantısı olabilir mi?
Sağ ol canım.
Küçüklükte belki de bir ana sınıfında hadi bir ev çizin demiş, oradan <laughs> kalmış olabilir.
Merhaba.
Ya da şu an.
Evet. Evet.
Başka bir şey düşünüyorum. Başka bir şey yok.
Bir şey çizin. Herhangi bir basit bir görsel.
Ben açıkçası olacağına inanmıyorum ama.
Güneş değil mi?
Şaka.
Daha çizmeden açabilirsin.
Yok abi ya. Yapma ya.
Nasıl oldu bu şimdi?
Nasıl olabilir sence bu?
Ya bilmiyorum.
Abi o zaman bu cumartesi söylüyorum.
Benim farklı bir düşüncem vardı yani. Hiç de çıkacağını düşünmemiştim.
Bir dakika dur.
İlk çizimi bir inceleyelim. Burada gerçekleştirdiğim bilinçaltı kodlaması nasıl oluyor? Dikkat edin elime. Fark ettiniz mi?
Bak bana bir bil- bana bir ev çiz diye. Şey bana bir resim çiz diye.
Gizlice bir ev çiziyorum elimle. Bunu bilinç düzeyinde kişi algılamasa bile bilinçaltı düzeyde bu mesaj çoktan zihnine yerleşti bile. Peki ikinci çizimde nasıl oldu da güneş çizdirdim?
Bana bir güneş çiz.
Bunu da sizin tahmin etmenizi istiyorum.
şey, bana bir basit bir cisim.
Tahminlerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Daha detaylı bir eğitim için yorum kısmına kayıt yazabilirsiniz.
Zihinsel olduğu için inanıyorum. Zihinsel ve kalem çünkü bizim olayımız.
Yazıyorum abi ben.
Bir Sibel Can moduna gireyim.
Bak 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 el direkt şöyle.
Düşmeye doyamadım. Dipsiz kuyumdun.